Arkadaşlar bugün Astra F aracımın e, C on altı S E motor kodu, yani bir altı S I S I modelinin e, devir daimini değiştireceğim. Çok ses geliyor devir daimden. Onun için ilk önce e, jant lastiği söktüm. Şu görmüş olduğunuz cihazı satın aldım. E, Einhell dokuz yüz elli diye geçiyor. I V dokuz yüz elli. Onunla inşallah halletmeye çalışacağım arkadaşlar. Görüntü bu şekilde. Şimdi şu görmüş olduğunuz kasnağı sökerek, e, devam edeceğiz. Ondan sonra, e, gerekli yerleri söküp inşallah devir daimimizi alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar rahat çalışabilmek için, e, hava filtresini sökeceğiz. Kutusunu. Filtre kutusunu falan sökeceğiz. Ondan sonra, e, şu kapak kısmını sökeceğim. Daha sonra gerekli işlemleri göstereceğim size. Bu işlemleri motor soğukken yapıyorsunuz. Araba motor sıcakken cıvatalar, e, sıkıntı yaşatabilir size. E, yalama olur vesaire. Araba mutlaka motoru soğukken yapacaksınız bu işlemleri. Şimdi ben sökeyim, tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu görmüş olduğunuz üç civatayı söküp şu kapağı kaldıracağız. Daha sonra alternatörün, e, şöyle göstereyim. Şu alternatörü gevşeteceğiz şuradan. Kayışını çıkaracağız. Ondan sonra onu yaptıktan sonra da şu alt taraftaki kasnağı, e, şu alt kısımdan şuradan şöyle şu alt kısmını sökeceğim şu kasnağın. Şu kasnağı komple sökeceğiz. Daha sonra sökme işlemine devam edeceğiz. Ben, e, yaptıkça çekime devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kayışı söktüm buradan. Artık alternatör boşa dönüyor. Şu kayışımız da şu. Merak eden olursa dokuz buçuğa dokuz yüz kullanıyoruz. Bu şeylerin orijinali bu. dokuz buçuğa dokuz yüz kayış. Eğer herhangi bir, e, bilmeyen olursa o şekilde alabilir. Şimdi devir daimi, sıkıntılı devir daimimiz şurada arkadaşlar. Bu ileri derecede ses yapıyor. Gacır gucur. E, şimdi bunu inşallah değiştireceğiz. E, daha sonra ses kesilecek. Ses, e, gelen videoyu ben paylaşacağım sizle. Şimdi çalıştırmak istemiyorum. Böyle bir gacırtı gucurtu şeklinde bir ses geliyor böyle devir daimden. E, bunu değiştirmeniz şart. Çünkü, e, ilerleyen zamanda Allah korusun görevini yerine getirmezse hararet yaptırma şansı var arabaya. Onun için eğer kendiniz beceremiyorsanız muhakkak bir ustadan yardım alın arkadaşlar. Elinizden iş gelmiyorsa, anlamıyorsanız sakın dokunmayın. Şimdi bunun belli timing, e, ayarları falan var. Sente ayarları falan var. Onları falan beceremem diyorsanız hiç girmeyin bu işe. Ben size detaylıca göstereceğim ama. E, şimdi Bunu bu şekilde söktüm. Şimdiki sıra nereye geldi? Şu aşağıdaki kasnak e, sökülecek. Bu kasnağı söktükten sonra şurada birkaç civatası var şu plastiğin. Onu da söktükten sonra artık şeyimize ulaşmış olacağız. Devir daimimize. Şimdi ben o aşağıdaki kasnağı da bir sökeyim. Onu da sökerken size de çekeyim arkadaşlar. Şu Einhell cihazımdan yardım alacağım. Evet. Şu an sökme işlemini yapıyorum arkadaşlar. Şunu biraz daha düşüreyim. Evet, bu açıdan herhalde görürsünüz. Şöyle yapalım. Şimdi yeni cihazımızdan bir yardım alacağız arkadaşlar. Evet, onun ağzı büyük bir ihtimal buna e, tam buna göre bir ağız yok. Ben kendi lokma takımımdan bir ağız ayarlayacağım ona. on yedi, on yedi ise var ağız ama bir deneyelim bakalım kaçmış. on yedi değil, on dokuz büyük bir ihtimal. on dokuz ağzımız var zaten. Şöyle bir cihaza basmadan bir deneyelim şöyle. Evet. on dokuz ağız uyuyor. Bir sıkıntımız yok. Bismillah deyip takıp evet, destur bismillah. Güzelce oturduğundan emin olun. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde çıkarttık. Şöyle göstereyim kasnağı. Yani bu cihaz, bu cihaz hayat kurtarır arkadaşlar. Bu cihaz varken bütün tamirlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi tam görünüyor mu kameradan? Şurada biraz daha aşağı alayım kamerayı. Evet, şöyle göstereyim size. Şimdi bakın, şurası, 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 bir de şurada dördüncü cıvata var. Bunları sökeceğiz. Kapağımızı alacağız. Daha sonrasında e, güzel bir şekilde söküm işlemimizi yapacağız. Zaten işaretli yerler belli burada. E, önemli olan sizin dikkat etmeniz gereken şey, mesela bunda bakın bir çentik var. Üst tarafta şurada. Bu çentik buraya denk gelecek. Tam buranın çentik kısmına. Bunlara dikkat ederseniz e, sente ayarlamasını göstereceğim zaten size. Şurada şöyle bir işareti var. Burayı, burayı tam aşağı getiriyorsunuz. Yukarı işte ona göre ayarlıyorsunuz. Sente olayını hallederseniz bir sıkıntı yok. Gerisini hallederiz zaten. Şimdi yapmamız gereken şu plastik aksamın cıvatalarını söküp ondan sonra tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu gergi bilyası, bunu gevşeteceksiniz. Gevşetmeden önce şu noktaya dikkat edin. Bakın burada bir bezle sileyim şurasını.
Bakın şurada şöyle sileyim. Şu çentik buraya gelmiş bakın sıktığınızda. Şu şurada bir çentik var. Biraz daha yakınlaştırayım. Bakın şurada bir çentik var. Şu iki şeyin arasına gelmiş. Bunu en son sıktığınızda bu ayarı tam tutturmanız lazım. Yani sıkma ayarınız bu şekilde olacak. Yani bir şeyi nasıl söküyorsanız o şekilde e, geri takacaksınız. Ona göre dikkat edin. Şimdi ben kayışı sente ayarını yapmayı bildiğim için e, herhangi bir işaretleme yapmayacağım. E, tekrar aracı ben senteye getirip ona göre tekrar e, takacağım çünkü. Şu an dediğim gibi bunu sökerken buna dikkat edin. Geri taktığınızda şu ayara gelecek burası. Şu iki çentiğin arasına gelecek şu üçgen kısım. Şimdi sökme işlemini yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, trigerimizi söktük. Ben trigeri daha e, değiştireli bir, bir buçuk sene olmuştu ama herhangi bir sıkıntı görünmüyor trigerde. Böyle fazla bir çatlama vesaire bir şey yok. Triger sağlam, şu anda değiştirmeye gerek duymuyorum. Ee, şöyle görmüş olduğunuz gibi gevşettikten sonra bunu, gergi bilyasını şuradan yavaşça söküp alıyorsunuz şu kısımdan, şöyle yanlardan, köşelerden zarar vermeden. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şu. Ee, şurada bakın tam şu kısımda bir tane alyan kafalı bir civata var. Bu e, şeyi tutuyor. Devir daimi tutuyor. Onu almadan önce burayı sökeceğiz. Yani bu üst, üst kısmı sökeceğiz. Daha sonra bunun e, şunu almamız lazım, şu plastiği. Çünkü öbür türlü e, biraz çıkarmamız sıkıntı olacak gibi görünüyor ama aslında onu almadan da bir deneyeceğim. E, eğer sökebilirsem, şayet şu biraz esneme yapar da sökebilirsem plastiği çıkarmaya gerek yok. Bakalım bir test edelim, deneyelim. E, ona göre ben size sonucu tekrar çekeceğim. Şimdilik böyle arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Ben şimdi sökerken göstermiyorum. Mantığı belli yani. Şu gergi bilyasını gevşettikten sonra buradan hemen çıkıyor zaten. Şimdi devir daimin bir tane burada, bir tane de şu arada e, alyan kafalı bir sıkıştırma somunu var. Onları söktükten sonra bakalım almaya çalışacağım. Alt tarafa e, bir leğen tarzı ya da bir kova tarzı bir şey yerleştirirseniz bu akan e, antifriziniz eğer iyiyse geri süzüp kullanma şansınız var. Ben e, koyacağım ama e, daha sonra antifrizi değiştireceğim. Çünkü antifriz bayağıdır duruyor. Değiştirmekte fayda var. E, genelde ya Shell ya Castrol koymayı düşünüyorum ya da Petrol Ofisi. Üçünden birini alacağım. E, değiştireceğim ilerleyen zamanda. Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Ben devam ediyorum. Devamında e, tekrar sizi bilgilendireceğim. Arkadaşlar e, mecburen sökmek zorunda kaldım. E, bu üst tarafı da. Şimdi bu cihaz cihaz biraz zorladı beni ama hani bura alan biraz dar olduğu için bir sıkıntı yok şu an için. E, tekrar söylemem gerekirse arkadaşlar. Şimdi devir daimin şurada. Bir tane şurada. Bir de alt tarafta şurada bakın. E, üç tane alyan kafalı civatası var.
Ya boşluk yapmış bayağı şeyi. Gacırtıyı anlatamam size yani. Öyle bir gacırtı yok. Şimdi güzelce, e, şeyini yapacağız. E, değişim işlemini yapacağız. Aşağı tarafa da şöyle bir tane kova ayarladım. Onu koydum. Açtığımızda oraya aksın su. Evet, şimdi sökerek başlayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bir, iki ve üç. Bunu söküp güzelce gevşetip alacağız. Arkadaşlar sökme işlemini hallettim. Şu çıkan devir daim görüyorsunuz. Sağlamlık yönünde bir sıkıntı yok ama balans yapmış. Şurası, sesi duyuyor musunuz tam bilmiyorum. Bakın. Buna bakın. Hiç ses yok. Bakın. Bunun verdiği sesi inanamazsınız yani. Bu çalışırken öyle kötü bir ses veriyor ki. E, aslında döndürme konusunda bir sıkıntısı yok. Yani devir daimi yapar. Hani herhangi bir kırılma falan yok da Allah korusun bir kitleme falan yaptığında e, bu çok büyük sıkıntılara neden olur. Arabanın motorunu yeme şansınız var. Şimdi yapacağım işlem şu. E, güzelce o kısmı temizleyeceğim. Daha önce buna güzelce şöyle şey de sürmüşler. E, sıvı conta da sürmüşler. Ben de sürmeyi düşünüyorum. Böyle bir e, kendi şeyi var. E, contası var ama şuraya giren. Şu gene de şu yanaklara, şu kısımlara e, takmadan önce ben şey sürmek istiyorum arkadaşlar. Sıvı conta. üç yüz dört yüz dereceye dayanıklı bir sıvı contam var benim. Ona, ondan sürüp işimizi garantiye alalım. Montaj işlemini yapacağız. Bir göstereyim şu sökülmüş halini. Şimdi bakın şöyle gösteriyorum. Bu yukarıdan daha net göstereceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şurası e, bunun e, devir daimin olduğu yer. Buradan su boşaldı. Aslında şöyle sökmüşken şu yağları da temizlesem iyi olur. Onları da bir temizleyeyim arkadaşlar. Zamanım var çok şükür. Şu yağ görüyorsunuz, okuyucu krank devir sensörünün olduğu yerde falan yağlanmalar var. Biraz onları da sökeyim diyorum. Ee, onları da biraz kazıyıp temizlik yapayım arkadaşlar hazır açmışken. Şimdi e, toplama işlemine geçeceğim. Senteye nasıl getirirsiniz onu göstereceğim aracı. Ee, onunla ilgili. Şu anda ben oynama yapmadım. Aynı şekilde takabilirim. Herhangi bir e, döndürme işlemi falan yapmadım. Bu şekilde de takabilirsiniz. Mesela şu üst tarafı bozmadıysanız, e, herhangi bir dönüş yapmadıysa motor, alt tarafta böyleyse normal takabilirsiniz. Ama yine de her ihtimale karşı e, bunun şu çizgisinin e, muhafazaya taktığımızda şuraya gelmesi gerekiyor. E, yukarıda da ayarı var zaten. Bu çarkta şöyle bir ayar var bakın. Çentik olması lazım. Bakın evet şurası.
Tam şurası arkadaşlar. Bu da en üste gelecek. Şöyle biraz daha yukarıdan göstereyim. Bakın şu çentik şurada en üste gelecek. En üst şeyi taktığımızda görürsünüz zaten plastiği. Ee, diğer alttaki, yani bu en üste geldikten sonra diğer alttakini de en alta getireceksiniz şunu. Şunu da en alt, en alt çizgiye getireceksiniz. Bu arabayla ilgili şöyle bir şey duydum. Ee, bu arabaların sentesini bir diş attırıp e, performansını arttırıyorlar. Benim araç da öyleydi ilk aldığımda. Ee, ben yine o şekilde yapabilirim büyük bir ihtimal. Sentesi bir diş atık kullanmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok seri oluyor. Arkadaşlar şöyle bir tane pompam var benim. İlaç pompası diye geçiyor bu normalde. Buna bir beş yüz mililitre mazot koydum. Şimdi bununla e, o kirli yerleri mazotlayacağım. Ondan sonra bekleyeceğim biraz. O kirler bir yumuşasın. Kirler yumuşadıktan sonra güzelce ya bir tanzikli suyla ya da böyle bir spatula bez yardımıyla o pislikleri alacağım oradan. Aslında tanzikli bir yıkama makinesi almak lazım. Öyle bir şey olsa daha güzel temizlenir ama şimdi şu mazotla bir temizlik işlemini yapayım arkadaşlar. Size de göstereyim nasıl yapacağınızı. Şöyle koyayım kamerayı. Evet, şu kısma püskürtme tarzında şöyle biraz gevşetelim. Şimdi bu mazotun şöyle bir güzelliği var. Bu yağ yumuşacık yapıyor arkadaşlar. Şimdi ben alttaki suyu kullanmayacağım için aşağıya aksın, önemli değil. Görüyorsunuz leş gibi su akıyor şu anda. Leş gibi mazot akıyor. Arabanın sağına soluna kaçırmayın tabii. O açtığınız yerlere dikkat edin. Biraz yumuşasın. Sonra biraz daha uygulayacağım. Arkadaşlar basınçlı yıkama makinemiz yok ama şöyle bir malzememiz var. Bahçe sulama aleti. Bunun az da olsa bunun bir faydası olacak. Şimdi bir başlayalım işleme. Güzelce ben orayı mazotladım. Şimdi güzelce o kapağı geri taktım. Şöyle göstereyim. Kapak diyorum. Bu devir daimi geri taktım ki içeriye su kaçmasın. Şimdi bunu güzelce temizleyeceğim arkadaşlar. Biraz geriye alıyorum bunu. Evet arkadaşlar, şu anda başlayacağım. Uygun şeyi seçmeye çalışıyorum. Şimdi başlıyorum.
Allah, her tarafa sıçradı. Evet, bir nebze de olsun fayda etti. Gerçekten yani öbür halinden kat be kat daha iyi. Mazot iş yaptı yani. Tabii bir tanzikli makine kadar yapmasa da iş gördü yani. Kapatabilirsin. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Ee, böyle yüzeysel kirler gitti. Biraz kalıcılar kaldı ama onları da aslında böyle basınçlı yıkama makinemiz olsa onunla belki şey yapardık ama mazotun iş yaptığını mazotun iş yaptığını gördünüz arkadaşlar. Mazot gerçekten yumuşattı, yumuşatılan kirler de gitti. Ben şimdi e, ufak tefek yerlerini elimle halledeceğim. Tornavida yardımı veya spatula yardımıyla. Ondan sonra yavaş yavaş toplamaya başlayacağım arkadaşlar aracı. Görüntü bu şekilde. Devam ediyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz gibi şu kısımlarına çok az süreceksiniz. Fazla aşırı sürmeyin. Şöyle ince bir çizgi sürsek yeter. Şuradan bir tane şey çıktı. Fazla aşırı bir şey sürmenize gerek yok. Evet. Sıvı conta sürmemdeki sebep şu. E, ilerleyen zamanda Allah korusun hani böyle bir vidalarda bir tam sıkmama gibi bir şey olursa falan bu Allah'ın izniyle sızdırmasını engeller arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim size nasıl yaptığımı. Bunu güzelce yerine monte edeceğim. Daha sonra cıvatalarını sıkacağım. Onu da e, nasıl söktüyseniz o şekilde monte edeceksiniz. Zaten farklı bir monte etme şansınız yok.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi taktım. Takarken şuna dikkat ediyorsunuz. Ee, sökerken nasıl söküyorsanız takarken de o şekilde takacaksınız. Bakın bak burada e, bakın ben şöyle göstereyim size. Şöyle geriye alayım biraz. Şimdi ben net göremiyorum. Onun için size de tam bir şey söyleyemiyorum. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi takarken e, bu kısmın boşluk kısım bu tarafa geldi. Şu aşağı taraf e, diş tutması gerekiyor. Yani buraya dayanması gerekiyor. Şurada bir tane nokta var. Genelde o buraya denk gelecek. Biz bu şekilde, ben bu şekilde taktım. Gayet e, güzel oldu. Güzelce oturdu. Bunu şimdi sıkacağız. Daha sonra e, kayışları takmaya başlayacağız. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Takarken dikkat etmeniz gereken bir husus, nasıl söktüyseniz o şekilde takacaksınız. Ben nasıl söktüysem şu anda aynı şekilde geri takıyorum. Güzelce e, yerine oturdu. Yani şu alyanların e, basmış olması lazım buna. Bunu karşılaması gerekiyor. Öbür türlü çünkü hani yanlış çevirirseniz mesela şu aşağıya ben biraz daha boşluğa doğru çevirmiş olsam e, burası tutmayacak mesela. Ona çok dikkat edin. Karşılıklı tutmuş olması lazım. Bu şekilde şimdi e, sıkma işlemini yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yapmış olduğunuz sıralamayı tam tersten devam ediyorsunuz. Yani sondan tekrar şu muhafazayı taktım. Şurada iki civatası var. Ondan sonra aşağıda iki civata da, iki civata daha takacağım. Onları da taktıktan sonra civatalar şu şekilde e, torks başlı. Yıldız başlı diyorlar buna. Şöyle yıldız başlı e, civataları var. Aşağıda iki tane daha yerleri var onların. Onları da göstereyim size. Şimdi bunların iki civata yeri daha var. Bakın. Tam şurada. Tam şuraya giriyor. Bunları bir, biri burası, biri de şurası. Buraya taktıktan sonra bu ikisini de daha sonra kayış takma işlemine geçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi üst dişliyi taktım. Şimdi sentesi bozulmadan takmak istiyorsanız bunu fazla sıkmayacaksınız ilk etapta. Çünkü döndürme ihtimali var cihazın. Ben ee, bu şekilde çok az bir sıktım. Yani boşluğunu aldım. Daha sonra eğer sentesini bozmak istemiyorsanız diğer aşağı e, çarkı da takacağız. Aşağı e, kısmı da taktıktan sonra şeyi oturtturacağız. Triger kayışını tam hareket ettirmeden oturtturacağız. Ondan sonra senteniz kaçmamış olur. Ama diğer türlü işi garantiye almak için e, iki dişliyle takıp e, görmüş olduğunuz şu şey var, çentik var. Burada da bir çentik var. Onları bir araya getirip aşağıdaki e, şu görmüş olduğunuz bakın. Şurada şöyle bir işaret var bakın. Şöyle bir üçgen işareti görüyorsunuz değil mi şurada? Bunu tam şu aşağıya hizalayacaksınız şuraya. Şurada bunun e, bir çentiği var zaten. İşaretlenmiş. O çentiği buraya e, zaten işaret koymuş ustanın bir tanesi bakın. Şuraya bir tane işaret koymuş. Onu buraya tam denk getireceksiniz. Daha sonra araç senteye gelmiş olacak. İster böyle yapın, ister dediğiniz gibi e, herhangi bir şekilde ben oynamadım. Senteleri kaçmadı. E, bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama benim tavsiyem tabii ki Kendiniz senteye getirin. Ondan sonra e, sıkın. Çünkü bir de senteyi kaçık yaparsanız bir daha sökmek zorunda kalırsınız. Ben şimdi senteye getireceğim. Ondan sonra tekrar e, birlikte olacağız arkadaşlar. Tekrar çekmeye devam edeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki biz bunu nasıl çevireceğiz? Buraya, e, buraya bir tane şey takacaksınız. Lokma takımı. Burayı çeviriniz arkadaşlar. Şu, şu görmüş olduğunuz şu dişler tuttu bakın. Şu çentik şöyle şöyle yapayım. Biraz gölge yapayım görün. Şu çentikler tuttu bakın. Yukarıyla aşağı çentik birbirini tutuyor. Şimdi aşağıyı nasıl çevireceğiz? Aşağı kısmı da şu görmüş olduğunuz çark diş, buradan bir tane çentiği olduğu için bunu takacaksınız. Daha sonra taktıktan sonra şu görmüş olduğunuz ok işaretini aşağı tarafa, yani tam şurada bu sizin işaretiniz olur. Benim işaret silinmiş. Ustalarım, ustalar daha önce işaretlemiş burayı. Bu ok işareti tam bu aşağıya tutacak arkadaşlar. Şu anda aracımız bu şekilde e, şeyi triger kayışını yerleştirdiğimiz zaman sentede olmuş olacak. Yani ilk zamanlamayı doğru düzgün yapmış olacak. Şu anda aracımız sentede. Güzelce kayışını takalım. Daha sonra gerdirme bilyasıyla da gerdirme işlemini yapalım arkadaşlar. Bu şekilde yapacaksınız. Daha sonra en son somun, e, somun sıkma tabancasıyla en son sıkacağım malzemeleri. Kayışı taktıktan sonra. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi canavar gibi oldu. Evet arkadaşlar, kapağını falan taktım. Güzelce oturtturdum. Sıkma işlemlerini yaptım. Daha sonra senteye getirmiştik zaten. Senteye nasıl getireceğini gösterdim size. Ee, daha sonra bu kasnağı taktım. Şimdi bu e, görmüş olduğunuz alternatörün kayışını takacağım. Bunu da taktıktan sonra arabamız arabamızı çalıştırabiliriz arkadaşlar. Şöyle taktıktan sonra arabamızı çalışır hale getirebiliriz. Daha sonra bu hava filtresini falan da takacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdi bu benim e, bahsettiğim sente ayarı, bu araba sekiz valf olduğu için ona göre yapacaksınız. Diğer on altı valf araçlarda üstten egzantrikli olduğu için sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ona göre e, dikkatli olun. Herhangi bir sorumluluk kabul etmiyorum. E, yaşa-, yaşayacağınız herhangi bir sıkıntıda bütün sorumluluk tarafınıza ait arkadaşlar. Dikkatli yapacaksınız. Elinizden iş gelmiyorsa dokunmayacaksınız. E, sente ayarını eğer işaretiniz yoksa aşağıda, aşağıda bir işaretiniz yoksa şu, e, birinci gözün bujisini söküp bir tane tornavida yardımıyla o göze tornavidayı koyacaksınız. Buradan çevireceksiniz şu taraftan. Şu aşağıdan çevireceksiniz. E, ya da burada kayış varken buradan da çevirebilirsiniz. Bu, e, en üst, yani bu bloktaki piston en üste geldiğinde boşa geldiğinde aşağıdaki sente tamam tamam demektir. Daha sonra bu yukarıdaki yeri e, kayışı çıkartıp şu çentikle diğer çentiği bir araya getirdiğiniz zaman senteye almış oluyorsunuz motoru. Böyle bir de tüyo vermiş olayım size. Ustaların e, tüyosu tabi. Ustalardan aldık zamanında bu tüyoları. Eğer sente işareti yoksa aşağıda bu şekilde de senteye getirebilirsiniz motoru. Yani birinci piston yukarıdayken e, aşağı ayar piston krank ayara gelmiş oluyor. Üst tarafta sen sübap ayarında çentiye getirdiğin zaman işlem tamam olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi e, bu kayışla takıp çalıştıracağız. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kayışı da taktık. Gerginlik olarak iyi. Şimdi bir çalıştıralım bakalım aracımızı. Su eklemeyi unutmayın ya da antifriz. Sıkıntı yaşarsınız. Bir test, test yapacağız inşallah. Anahtarını nereye koymuşum? Çok şükür bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Allah'ımıza şükürler olsun. Arabamız çalışıyor. Gacır gucur ses yapıyordu. Şimdi çok şükür herhangi bir ses yok. Evet arkadaşlar, istop ettim şu anda. Güzelce takımları falan toplayacağım. Şu hava filtresini falan takacağız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yarar. Dediğim gibi mesuliyet kabul etmiyorum. Elinden iş gelmeyen insanlar, anlamayan insanlar ya da videoyu iyi dinlemeyenler sıkıntı yaşayabilir. Bu nedenle işi bilen, anlayan insanlar yapsın. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.